Bir hal hatır sorayım. Teyzeciğim merhaba, nasılsın?
Bacaklar kırık oğlum, eller kırık.
Harun Yıldızlı benim ismim. Cumhuriyet Halk Partisi.
Öyle, öyle dediler, öyle duydum.
Var mı bir emrin bana?
Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne olacak işte, ben eve gireyim, evden çıkayım, anca bu kadar.
Bizden bir isteğin var mı?
Yok, yok, yok. Allah razı olsun.
Ne olur?
Öncelikle bizler seçim döneminden seçim dönemine hatırlanmak istemiyoruz vatandaş olarak.
Evet.
Sizler bizlerin vekilleri olarak inşallah bizleri en güzel şekilde temsil edeceğinize inanıyoruz. Daha güzel şekilde çalışacağınıza inanıyoruz. Malum Türkiye şartları, geldiğimiz konjonktür belli. Hayat pahalı aldı başını gidiyor.
Evet.
Yani eğitim, işsizlik, insanların refah düzeyinin yükseltilmesi, bir sürü konu var konuşacağımız. Yani hangisini birini söyleyeyim. İnşallah sizler vekil olduğunuzda bizler için, vatandaş için, çiftçi için, üretici için, emekçi için, biz işçi, staj mağdurları için inşallah mecliste bizlerin haklarını savunursunuz.
Evet. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Staj mağdurlarını Türkiye gündemine taşıyanlardan takip ediyorsanız beni, Muhammed Alperen Oruç, işte staj mağdurları geçen evet evet dernek başkanısını, dernek başkanı Muhammed biliyorsunuz.
Evet, evet. Bizim dernek başkanımız.
Bunu Türkiye gündemine Kocaeli'nden de götüren biziz. Bizim e, Sayın Genel Başkanımıza da aktaran ve bu konuda Sayın Genel Başkanımızın sözü var.
Sözü var. Sözü var.
Ayrıyetten Özgür Özel Grup Başkan Vekilimizin de bu konuda, hatta sabahleyin görüştüm Sayın Özgür Özel'le. Bu konunun takipçisiyiz. Kimsenin merak etmesin, bu sorunu biz çözeceğiz. Bu konuda farklı siyasi görüşlere mensup arkadaşlarımız geldiler, bizi ziyaret ettiler. Belki siz de onlarlaydınız. Evet.
Biliyorum.
Biz, biz de bu konuda söz verdik. Meclise gittiğimizde bu konunun takipçisi olacağız. Çözümünü bizler üreteceğiz. Diğer bir konu buraların tapu problemi. Bunu da gündeme biz taşıyacağız. elli metrekare arsası olan on dönümlük arsayı sattırıyor, basıyor parayı, köylünün yerine alıyor. Bununla ilgili kesinlikle bir yasal düzenleme yaptıracağız arkadaşlar. Köylünün, köylü ne yapacak? Tarlayı ekemiyor. E nasıl alsın o yeri? Getiriyor, ya İstanbullu geliyor alıyor, emlakçılar zaten çuvalla parayı döküyor alıyorlar. Köylüyü mağdur ettirmeyeceğiz. Köylü milletin efendisidir. Biz bu terbiyeyle büyüdük.
Bizim sorunumuz bir de şey var. İki B diyorlar, ormandan çıkma diyorlar. Ben altmış yedi yaşındayım. Ben böyle bir şey görmedim yani şimdiye kadar. E sen benden para alacaksın ya. Sen, ben, siz, biz nerede yaşadık? Kime hizmet ettik? Ne yaptık biz ya? Suçumuz ne?
İki B yerleri satacağız, satacağız, satacağız. Hiçbir şey yok ortamda yani. İnsanları mağdur ediyorlar burada bir, bir anlamda.
S K'yı sattı.
İki bedeli bedava istiyor. Senin
Petkim'i sattı.
Ne, ne Petkim kaldı, ne Tüpraş kaldı, hiçbir şey kalmadı.
iki bedeli.
Kalmadı. E biraz bunları düşünüp hareket etmemiz lazım. Kıymetli büyüklerim.
Evet.
Cumhuriyet kazanımlarının hiçbir tanesi kalmadı.
Tamam. Adam babasının malı gibi hepsini kafasını yastığı gibi yaptı.
Bakın emekliye, emekliye, emekliye Kılıçdaroğlu söyledi, ikramiyeyi verdi. Onu da tam yapamadı. Dul yetimlere vermedi. Dul yetimlere vermedi. Bunu bizim iktidarımızda biz vereceğiz. Bakın bir dahaki Kurban Bayramı bütün emekliler çift maaş alacak. on beş bin lira para alacak. Ya nereden vereceksin diyor. Nereden vereceğini dedikçe Kılıçdaroğlu ne derse mecburen yapmak durumunda kalıyor. Bakın E Y T üç bin altı yüz ek gösterge. Öğrencilerin kredi K Y K borçları, emekliye ikramiye. Nereden vereceğiz dedikleri her şeyi yap, yapmak mecburiyetinde kaldılar. Evet arkadaşlar, bizler muhalefetteyken bu kadarını yaptırabildik. İktidara geldik mi işçinin, emeklinin, dul yetimin, staj mağdurlarının ülkede halk için siyaset yapacak bir iktidar gelecek. Ülkeye adalet, huzur, barış, hukuk gelecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz. Sizleri düşünen bir cumhurbaşkanı gelecek. İnanın muhalefetteyken bu kadarını yapılabiliyor. Baskıyla, muhalefetle. İktidarda ama hepsinin çözümü var. Hepsinin çözümü var. Yeter ki çözmek isteyelim. Yeter ki çözmek isteyelim.
Başkanım en önemlisi de